Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta bugün kupa kasacağız. Niye bilmiyorum ama çünkü kanalım bugün bir yaşına giriyor. Şeyleri göremiyorum bu arada chat'i. Eğer bir şey yazmadığından olabilir. Neyse, kupa falan kasacağız bugün. Nasıl kısayım? Leon alsın var. Ama şu an chat'i göremiyorum hala. Neyse ya. Bir şey yazarsalar görürüm. Yani birisi bir şey yazarsa. Son ses kısayım. Bir videomda çok ses falan çıkmıştı. Bugün 16 olacak arkadaşlar kanalım, yani doğum günü oluyor. Vallahi kanalımın doğum günü kutlayan ilk insan olabilir miyim? Tamam. Başlamadık direkt. Klonu basacağım. Sneaky time. Dislike.
Hey, Nita, check me out.
Sanki bir şey. Arkadaşlar dislike. Canlı yayından. Arkadaşlar böyle bir şey harcayamam şu anda.
Hey, Nita, check me out.
Arkadaşlar bu maçı net aldık zaten. Leon'la falan kupası kolay. Ben biraz zor bir şey istiyorum ama yani biraz zor bir karakteri kasmak istiyorum. Bir falan ya. Ben 1000 yapmaya çalışıyorum bir. Neyse bir 1000 yapayım da. Arkadaşlar böyle bir saat olamaz gibi diyor. Bir saat yapamayacağım sanırım. Ama 40 dakika falan olabilir belki. Ya da belki bir zaman bitiririm yani. Çok uzun bir saat yapamam. Karşı bir zaten direkt bot. Yani 883 kupada bir giriyorum. Karşıya bot geliyor. Bana vurdu lan bot. Bot ödeyeceksin bunu. Bot deli misin? Bot dedik o kadar ama. Söz vursana.
Mr. Bat wants to play.
Şöyle bir gelişine vurdum ama. Büyük ihtimalle çöpe gitti o ya. Oğlum benim vurmam lazım. Öldük başına ya. Neyse bizim Surge idare eder. Her şeyde bizim Surge kalıyor. Taş acım doldu sana ama ayakta olmamış. Taşlarım doldu. Bizim kişiye ne yapacağım Allah aşkına? Dayna sen de. Zaten bir vuramıyorsun 3 saat. Aa, Dynamo aldı. Ya benim vurmam lazım bir kere. Dino olmasa şu bebeği alacağım ama. Dino olmasa alırım bebeği yani. Bir şey yok yani Dino olmasa.
Show some respect.
Vallahi bastım bir kere ultiyi ama bir işe yaramadı sanırım. Neyse. Bir saniye. Tamam. Bir maç daha girelim. Ya facecam falan yaparım da yani yüzümü gösteremiyorum. Belki yani 100K'da 100K olmak rüya falandır ama 100K'da belki olurum.
<laughs> Mortis alan hep Bibi. Mortis mal mısın? Bana niye böyle bir durumda atlıyorsun? Ya. Sıkıntı oldu şu Mortis. Mortis! Ya Mortis'le sıkıntım yok ama Dyna'yla benim sıkıntım. Dyna boşluğa ultisini attığı için. Zaten olacak orada. Mortis'e. Oğlum dondum, hareket edemedim. Ya. Hareket edemedim oğlum. Çok iyi karşıladım Mortis'i. Mortis oğlum sen gel buraya, ben sana içinden geçerim. Alabiliriz ya maçı. <gasps> Hiper ulti boşa gitti Dyna'nın. Mük oldu bu arada. Abi dislike yani. Bu kupalarda çok yapmam gereken bir şey değil dislike ama yani. Bir anda adamın geri dönmesi çok normal. Yani. Normalde ben toksik değilim ama yani çok dislike atasım geliyor benim bu kupalarda yani. Gizemli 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 gizemli. Vay. Aga be. Kimse şu an gelmedi sanırım canlı yayına ama. Neyse. Bir saniye hemen. Allah ben çektim. Ya doğum günü kanalımın bir yaşında çektim mi çektim valla. Yani gizlilik izlenmemesi benim şeyim değil yani. Ama yeter ki ben çekeyim yani. 8 dakika olmuş, yarım saatte veya 40 dakikada bitirebilirim bilmiyorum. Edgar zaten bot orada. Mal mısın? Cidden mal şu bazı. Ama alırım ki. Aslında sorun yok ama alırdım yani. İlla bir şekilde. Gel, atlıyor musun? Cidden mal mısın?
Bye bye.
Ya Edgar balondan kaçtı.
Ya. Beri alırsın Edgar. <coughs> Edgar ölüme doğru atlarken. Mal. Mal. Ya hareket edemedim. Beri niye hiper bastın ulti basmadan? Ya hiperini basarsın da ultini doldurursun yani. Ben ultimi doldurup ben de bir bok yapamadım hiperle. Aferin Beri. Edgar'ın içine atlıyorsun maşallah. Allah aşkına adamlar combo yaptı. Dislike'ın suçu arkadaşlar. Yes. Küçük oldum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bu oynamayacağım şu an. Tamam, Ezgi oynayamam. Daha ne fikir ya? Bakalım ne olacak Dyna'ya. Bu arada sesim niye ben bilmiyorum yani. Zoom takma Reis geldi. Nereye attım ben o son bombayı? Buzz Lightyear. Şerefsiz. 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 Hayır şerefsiz. Arkadaşlar bazı haritaya güven olmaz. Ben ne yaptım? Ben yanlış yaptım. Elim kaydı. Buzz Lightyear bir aksesuar bas. Buzz Lightyear. Buzz Lightyear diyorum oğlum, Buzz Lightyear. Emz gel buraya. Yani Emz'i öldürdüm de yani biz yani yaşıyor muyuz emin değilim. Ne kalacağım? Bakın bir aks basalım. Alırız bitiririz diyorum Buzz Lightyear'ı. Ooo, Buzz Lightyear olmasa şu Emz'i öyle bir almıştım ki. Bilmiyorum nasıl kaybettik. Hey, ben nasıl dondum? Beni kim dondurdu?
Time to update my blog.
Akaya iyi kupa da kasamıyoruz. Neyse en düşük rütbelerden bakalım. Bakayım neyi kastık. Çok da düşük rütbeli olmasın. Ha tamam. Şunu kasabiliriz. Ya ben de bunu niye aldım bilmiyorum ama. 299'dan 99'a düşmüştü. Direkt aldım oğlum. Yani.
Hello.
Bir tane bir canlı yayın falan da yok. Oğlum alır mısın? Alamazmışım. Alamazmışım. Ya bizim takımdaki bu.
Chilling like a villain. This.
Arkadaşlar yayın açtım.
How dare you? I do have a
Karşıda Frank mi vardı? Bizim takımdaki bu. Buzz Lightyear. Buzz Lightyear. Gel buraya, gel buraya. Oo. Hı. AFK. İyiymiş. Ya kaybettik. Ya bizim takımın adamın kupasına bakmak istiyorum. Dislike atıyor. Üf, 2000 kupalık falan adamdır. Çok ya bir adam bot. Ya hesabına bak. Bot. Full bot. Aa. 6 yıldır çevrimiçi olmayan arkadaşım oyunda. Oha. 6 yıldır çevrim içi değildi la. Yoo. Oha arkadaşlar. İmkansız mı ne bu ya? Ama en çok kupası 524. Ama iyi oynuyor bence. Aman canlı açtık, bir bok kasamadık.
Ne seçelim, bir koltuk kasalım bir hesaplaşma. Uf, ben en kısa da 25 bin olmak istiyorum. Gizemli'den belki bir şey çıkar. Ya da 30 bin efsanesinden belki adam gibi bir şey çıkar ya. Keşke kanalımın doğum gününde olsaydım 20K ya. Benim yıldız hocam. Mermimi uzatma değil mi? Ya mermiyi uzatmayı seçmemişim. Duvarın içinden de atabilir o. Yani bug'ı var onun bir tane. Yani bug ama. Ay. Bunu tek atacak adam bana. Adam aldı. Sıçtım. Ya biliyordum. Ama ben de nasıl lazım? Ama kolla kupa kasalım dedik. Kupa kasamıyoruz. Lila alacağım lan inadına. Ya da öyle özel bir şey alayım. Hiper şarj falan alayım bir karaktere. Var mı hiper şarj? Kesin hiper şarj yok. Melodi'nin hiper şarj mı vardı? Ha, bir tane var canım. Bakın var zaten. Başka max ve hiper şarj olmayan var mı? Şeyler geçeceğim. Hank'in var mı hiper? Ya ama Hank oynamıyorum ki ben. Bull'la Melody'ye geçtim. Crow max değil ama hiperini al, maxlarsam hiperini alamam. Kit'in zaten hiperi yok. Bilmiyorum, sanırım Bull'unkine falan alacağım. Aynen, Bull'unkine alacağım. Bir hiper alalım yani. Bunun şerefine de bu yani. Kim hiç şey var mı güzel bir şey? Burada bu seçilmez asla. Burada hiç seçilmez. Tamam hadi bak, burada biraz çalı var falan seçebilirim yani. Of, niye hiç yorum gelmedi ki? Yorum yazı diyorum. Of, çok önemli değil vallahi, ben videomu çekeceğim, bitireceğim. Gel lan buraya. Kalkan reis çalıştı. Fantastico. Atamadım, atamadım.
Bas! Bas! Ölecekti biliyorum. Ölecekti orada. Başka bir şansım yoktu. Ne yapıyorsun Griff? He, yani orada şey varmış. Şahade. Adamsın Shelly. Shelly adamsın. Ya sen ne yani? Şey, yani. Oğlum alırım ben seni Jackie. Yani ama bana topu verirsen alamam. Uf, çaldım. Adamsın Shelly. Shelly. O Jackie'ye yaklaşmasan sevinirim. Biliyorum ya. Değil misin ya? Benim boşuna ki. Sonunda da ultim. Ya 2 dakika bir ulti bastım alayım dedim yani, alamadım yani. Yani bizim adam AFK. Ne yapayım orada? Ama kupada kasamadık ki. Kupa düştük. Yine alacağım. Yine alacağım valla. Adamın orada değil. Daha benim aksesuarım niye böyle? Ben zaten bu videoda 6000 altın harcadık maşallah. Yani 5000 hiper şarj verdik. 1000 de Lili'nin aksesuarını aldık. Oh, sonunda bir bot geldi be. Lili'ye gelen buff da iyi ama gelen Lili'ye buff geleli kaç yıl oldu lan? Poco. Poco. Oynatmayın Poloko. Önünü açsana. Kalenin el prike mor. Çık beni alacak.
Ben niye ultisini hiç <gasps> Elim kaydı. Ulti boşa gitti. Ne? Hayır. Ya ben de oynayamıyorum. Ben niye seçtim? Onu da bizim adam öldürdü diye seçtim. 17 Poco Nico Pere gol attı. İyi. Az da toksik olmak gerekiyor ama. Yani işte. Ne kadar oldu? 22 dakika. Ya ben canlı yayın yapmayı istiyorum ama şu an iyi bir durumda da değilim ki yani. Şu an çok açasım yoktu ama kanalımın doğum günü yani. 16 Ocak Perşembe. Yani birkaç maçta şey yapıp gideceğim yani. Kapatacağım yayını. Ya açacaktım bunu her türlü. Ama ha, bir yüzümü gösterebilsem bak 3 milyon saat oynardım şimdi. Yani bir eğlencesi oluyor çünkü yüz göstermenin. Elim kaydı. Kahretsin. O nasıl gol olmadı? Kahretsin. Bizim adam bot, kahretsin. Bizim öbür adam da bot, kahretsin. Ulti attım. Da bir şeye yaramadı. Spike'ıma ulti attılar. Bile bile bilmem ne gerisini bilmem. Ring avcısı Bibi. Bibi diyorum, Lily. Atamıyoruz. Baba Pro golünü atmak istedim. Baba Pro golü tekniği yapmak çünkü denemek istiyorum. Zaten bu maçı her türlü kazanacağız ama. Frank boş ulti atarmış. Bizim Messi golü yermiş. Altına sıçarmış. Böyle bom bom bom. No God. No God, please.
Shark. Hmm. Oh. Sigma'yım ben Sigma. Yanlışlıkla gol attım. Sigma gol atacaktım da. Zaten kazandık bu maçı da. Hadi bari sen gol. Neyse biz. Ya benim adamıma da bir dislike'ladık da. Ya cidden yani yayın açmak için uygun bu zaman değil de ben niye açtım diye soracaksınız. Aman bana. Yani kulübe gelin ya, kulübü tanıtayım bari. <laughs> Yani kulübü tanıtayım bari yani. Alın bakın. Görüyorsunuz bakın, bekleyin bir saniye. Ekleyin, bekleyin. Bir saniye bekleyin, görüyorsunuz, bekleyin. Bir, ben ne diyorum? Bakın burada görüyorsunuz. İşte sonra işte böyle isim, ismi işte başlıyor. Sonra böyle bir sonra böyle kişileri. Eğer şey ne? Bakın çok güzel oldu. Nasıl çıkılıyor bu resim şey? Tamam. Yani bay bay yani. Bekle, girişi kapanışı renkli yapmak. Da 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 ba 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 ha fa. Çok yaşa.